Biz 50 TL kırmızı et yiyoruz. Bu arkadaş 90 TL beyaz et yiyor. İşte fark abi.
Gezici Kent Lokantamız bu hafta Malkara ilçemizdeydi.
Gayet güzel. Fiyatı da çok uygun. Diğer yerlerde daha pahalı olduğundan burası daha iyi geldi. Hem lezzetleri de gayet güzel. Teşekkür ederiz.
Güzel, çok lezzetliydi. Ellerinize sağlık. Fiyatı da çok uygundu bir öğrenci için. Teşekkürler.
Çok uygun. İnanılmaz.
Uygun, güzel, temiz yani. Bir şey diyemiyoruz. 50 liraya 4 kap yemek. Teşekkür ettik.
50 lira gerçekten de çok uygun. Teşekkür ederiz, ellerinize sağlık.
Çok güzel, muhteşem. Bu enflasyonda bu fiyat süper yani.